Ah be. Lan nasıl da bayıldı be. Ah be, neden bayıldım maymuncuk? Öf. Tabii ki de bayılır. Böyle şeyleri duydu, bayıldı. Her şey kap. Tabii kaplan şeyi söyledi bir an, tabii ki de bayılır. Süpermen nerede? Onun işi çıktı. Birisi yine dünyayı kurtarıyor o. Al sana. Ay birazcık ittirdim, ne olur ne olmaz. İyi yaptın aşkım. Ah maymuncuk. Ah be, ah be. Niye bayıldın ya? Öf. Bayılmayaydı iyiydi. Bence de hadi maymuncuk uyan, hadi uyan bak. Kim bilir rüyasında ne görüyordur. Rüya görüyor mudur ki? Bilmem. Hı, belki rüya görüyordur. Bir dakika. Bunların hepsi doğru mu? Sen kız mısın? Ya ben kızım ya. Allah Allah. Kaç kez diyeceğim. Evet maymuncuk. Ama nasıl oluyor? Oluyor tabii ki de maymuncuk. Bence de. Ben arada bir erkekle konuşurum. Bazen kızla konuşurum. He. Ay. Ya aşkım niye başına şey yaptın ya? Ne yapayım? Öf, ben gidiyorum ya. Ya nedense gitti ya. Öf, neyse. Öf ya. Ben bir şarkı ne yapalım maymuncuk? Bilmiyorum. Ne yapalım yani?
Çoktan seni sana beni de bana vermiş veren. Şaşırttım mı, bunalttım mı? Çok affedersin.
Ne yapıyor ya bu?
Üzgünüm bir, çok sıkıldım iki.
Ne yapıyor ya bunlar?
Yerim çok dar. Oo, senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var.
Aferin, çok güzel söylediniz.
Ah kalbim, ben senden çok çektim. Söyle nedir bu halin? Valla sen Delisin.
Ne?
Olmaz ki böyle çarpılmaz ki çıldırmışsın sanki. Vallahi sen delisin delisin.
Ne oluyor ya bunlara?
Ne olmuş birden gördüysen onu. Ömrümde ilk gördüğün erkek o mu? Aman sus sus duymasınlar sesini. Göğsümden koparıp atarım seni. La la la. Delisin delisin delisin. Delisin delisin.
Aferin, iyi söylediniz. Sizin sesiniz iyiymiş.
Sen
Aferin ama iyi söylediniz.
yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Ne olur ne olur. Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk. Boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Oo, güzelmiş.
Ben de söyleyeceğim. Dur.
I love my kitty cat, oh I do. And all I want to do is to give her lots of love, give her lots of love and a kiss and a hug. I love my kitty cat, yes I do. I love my kitty cat, oh I do. And all I want to do is to feed her lots of treats, feed her lots of treats and kiss her little feet. No more waiting for a friend. She's my pal till the end. Yeah! I love my kitty cat, yes I do. I love my kitty cat, oh I do. And all I want to do is to give her lots of love, give her lots of love and a kiss and a hug.
Nasıl?
İyiymiş. Var ya vallahi ben kalktım şarkı söylemeye başladınız. Canım kalktın diye kutluyoruz. İyi yapmışsınız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Çok güzeldi. Bence de yani güzel şarkı söylediniz. Her neyse gelin şurada biraz televizyon izleyelim. Tamam.